Ateş şu anda en üst seviyede. Yağım çok kızgın yani. Selamlar arkadaşlar. Bugün Arnavut ciğerini klasiklerin biraz dışına çıkartıyoruz. Benim ciğerim ne kebapçılardaki gibi kütük gibi kalın bir ciğer olacak ne de yaprak ciğer kadar ince olacak. İkisinin ortasında tam olması gerektiği gibi yumuşacık pamuk gibi bir ciğer yapacağız bugün. Yanına patatesi, soğan salatası ile yine efsane bir lezzetin peşindeyiz. Vakit kaybetmeden hızlıca başlayalım. Evet, soğan salatasıyla başlıyorum. Daha önce yine bir tarifte hatırlarsanız yapmıştık. Soğanı önceden bol tuzla tuzlayıp bekletirsek arkadaşlar suyunu salıyor. Çok daha güzel oluyor. Soğanı plastik kabıma alıyorum. Şöyle boldan boldan tuzlayıp şöyle elimle de soğanı çok da parçalamadan sadece yapraklarından ayırmayı çalışıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekil. Tuz bütün yüzeye temas etsin yeter. Şimdi patateslere gelelim. Patatesleri küp küp yapıyorum. Ciğerleri küp küp yapmayacağım. Ciğerleri farklı bir doğrama tekniği var. Küp küp ama büyük küpler değil. Bakın bu kadar. Patatesimi de aldım buraya. Şimdi ciğerimin zarını temizleyeceğiz arkadaşlar. Farklı bir doğrama tekniğiyle doğrayacağım demiştim ya. Onun için bunu ben dondurucuya attım. Az bir şey donmasını bekledim. Öyle olduğu zaman daha iyi doğranıyor. Daha önce bir döküm tavada ciğer şiş videomuz vardı. Orada ciğer zarını temizlemiştik arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Onun da linkini bırakıyorum yukarı. O da efsane bir lezzet olmuştu. Mutlaka izleyin. Şöyle bıçakla açtım. Parmağımı sokuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Alıyorum zarı. Bu zarı almazsanız ne olur? Kayış gibi bir ciğer olur. Çok kötü olur. Mutlaka almamız gerek arkadaşlar bu zarı.
Şimdi arkadaşlar önce şu şekilde bir doğruyorum. Benim ciğerlerim küp küp değil, dikdörtgene yakın bir şekilde olacak. Bakın içinde kıvamını gördünüz. Ne çok don ne de çok yumuşak. Tam bu ayara gelene kadar difrizde bekletiyorum, soğutucuda. Bunun büyüklüğü ideal. Şunları şöyle ikiye bölebilirim. Da şunu da böleyim ikiye. Şu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Yani böyle 5 milimetreden biraz daha kalın, bu şekilde büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben bu arada ocağımın altını da açtım. Patatesi kızartmaktan başlayacağız arkadaşlar. Yağım kızdı arkadaşlar. Yavaş yavaş patateslerimizi salabiliriz. Patatesim olmak üzere. Yine şöyle büyük bir kap ayarladım arkadaşlar. Onun içine alacağım. Hem ciğer hem patatesi baharatlamak kolay olacak. Alayım bunu, oldu bu. Şimdi unun içine bunların yarısını atıyorum. Şu kadar yeterli. Şöyle karıştırıyorum güzelce. Sonra eleğimin içine alıyorum hepsini. Eliyorum güzelce. Gördüğünüz gibi ciğerler hazır. Ateşe gönderebiliriz. Ateş şu anda en üst seviyede. Yağım çok kızgın yani.
Bu tarif memleketten eski komşum Leyla teyzeye ait. Boşnak asıllıydı kendisi. Eli çok lezzetli. Pek çok yemek yapan insandı. Özellikle börekleri çok güzeldi. Hayatta mı değil mi bilmiyorum, uzun yıllar oldu. Bu şekilde kızgın yağ alıyorum arkadaşlar. Yani 2 dakika değil. İdeali 1 dakika falan. Bu kalınlıkta. 1 dakikada lokum gibi ciğer oluyor arkadaşlar. Tadım safhasında da göstereceğim size ciğerin içini. Ne kadar güzel, ne kadar pamuk gibi olduğunu zaten kendiniz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Ben size 2 dakika değil dedim ama 2 dakika tuttum ben. Çünkü daha öncesinde difrize attım demiştim ya. Tamamen pişmesini istediğim için. Rengi görüyorsunuz zaten. Gayet güzel pişti. Şimdi bunları alıyorum. İkinci partiyi de pişiriyorum. Yine birebir aynı yöntemle pişireceğiz. İkinci partiden sonra hem sunumda hem de tadımda görüşmek üzere. Ciğerlerimiz pişti arkadaşlar. Şimdi şu baharatlarımızı ekleyelim. Baharatlar, ölçü vermiyorum baharatları, opsiyonel. Hangi baharat seviyorsanız katabilirsiniz. Ben toz biber, pul biber, kimyon, karabiber attım. Kimyon mutlaka olması gereken bir baharat ama onu söyleyeyim. Ciğere çok yakışır. Şöyle tuzunu da verdim. Şöyle bir harmanlıyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Gayet güzel görünüyor. Şimdi maydanozumu da doğruyorum. Sonra da tabağımızı hazırlamaya başlarız. Maydanozumu ben yıkadım. Her zamanki gibi şu kalın yapraklarını kullanmıyorum. Soğana bakalım bu arada. Bakın suyunu görüyor musunuz? Bakın. İşte o istenmeyen su. Onu hemen döküyoruz. Bütün acılı, kötü tadı o suyuyla beraber gidiyor arkadaşlar. Alıyorum maydanozumu soğan salatamın içine. Şöyle bir limon gezdiriyorum.
Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da sumak attım. Şimdi bir önceki videomuzda kebapçı usulü bulgur pilavı yapmıştık arkadaşlar. Köşesine yine ondan alıyorum. Yakışır. Şöyle sakince tabağıma alıyorum. Hatırlarsanız bekledikçe lezzeti daha güzel olur demiştim. Gerçekten de öyle oldu. Bekledikçe lezzeti oturdu. Çok güzel oldu. Yanına ciğerleri dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle yanına biraz soğan alıyorum. En çok yakışan bu tarife soğan olur arkadaşlar. Bir tane de biber. Daha ne olsun. İşte efsane lezzet. Evet, tabağım hazır arkadaşlar. Sonradan ben domates de doğradım. Şöyle lavaşla, hatta önce bir sade bir bakayım tadına. Çok iyi. Yani gerçekten pamuk gibi. Bakın. Bakın arkadaşlar, yumuşaklığı görüyor musunuz? Mükemmel. Kusursuz bir tarif. Gerçekten mükemmel. Arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki lezzette görüşmek üzere.